Hey! Yeni şarkılar için kanala abone olmayı unutma. Yo, ben Deadpool'um ve başlıyorum. Ben Deadpool, biraz deli biriyim ve yürüyorum ağır çekimde, havalı mıyım neyim, ölmek istiyorum ve bu benim vasiyetim ama bu konularda pek becerikli değilim. Bu rap benim için mizahsen olabilir şahsen ama başlıyorum, diline takılır her cümlem. Gelebilirim koy ünlem, denemeyebilirim dünden, almalıydım benim için büyük bir önlem. Atlıyorum aşağı ama korkum yok ki başka, benim için zevk düşmanlarla olan bu kargaşa ve beş kişi yaparım tavada haşlama, alıştım artık yine ölümsüz olmaya. Ben Deadpool'um ve bu dünya oyunum ama kimseden niye yok ki korkum. Biliyorsun ölümsüz ve de korkusuzum ve yürüyorum üstünüze. Şimdi sıkı durun ama komik olmak benim suçum değil çünkü her iş benden beklenir gibi gelir ya da gelmeyebilir. Bunu kim bilebilir? Deadpool denen biri ansızın gelebilir. Yo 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 yo. Ansızın gelebilir. Ve bunu Deadpool bilir. Kötü adamlar niyeyse beni hiç korkutamıyor. Beni benden başka peki niye kimse alkışlamıyor? Bulunduğum her ortamda bir patlama oluyor. Sanırım yumruklarım birazcık can yakıyor. Kılıçlarla savaşıyorum bazen de herkesle. Taklalar atıyorum yüksek bir yerlerde. Ama yeniyorum ve de hiç korkmuyorum. Ve ben düşmanların üstüne yürüyorum. Oh. Yürüyorum, koşuyorum, atıyorum, tutuyorum bu düşmanlarım, ben haddini biliyorum. Gidiyorum onlara adaleti veriyorum. İstemezlerse de bir güzel dövüyorum. Ben Deadpool'um ve bu dünya oyunum ama kimseden niye yok ki korkum. Biliyorsun ölümsüz ve de korkusuzum ve yürüyorum üstünüze. Şimdi sıkı durun ama komik olmak benim suçum değil çünkü her iş benden beklenir gibi gelir ya da gelmeyebilir. Bunu kim bilebilir? Deadpool denen biri ansızın gelebilir. Yo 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 yo. Ansızın gelebilir.
Obi Daz the Beethoven.
Ben Deadpool, biraz deli biriyim ve yürüyorum ağır çekimde, havalı mıyım neyim, ölmek istiyorum ve bu benim vasiyetim ama bu konularda pek becerikli değilim. Bu rap benim için mizahsen olabilir şahsen ama başlıyorum, diline takılır her cümlem. Gelebilirim koy ünlem, denemeyebilirim dünden, almalıydım benim için büyük bir önlem. Atlıyorum aşağı ama korkum yok ki başka, benim için zevk düşmanlarla olan bu kargaşa ve beş kişi yaparım tavada haşlama, alıştım artık yine ölümsüz olmaya. Ben Deadpool'um ve bu dünya oyunum ama kimseden niye yok ki korkum. Biliyorsun ölümsüz ve de korkusuzum ve yürüyorum üstünüze. Şimdi sıkı durun ama komik olmak benim suçum değil çünkü her iş benden beklenir gibi gelir ya da gelmeyebilir. Bunu kim bilebilir? Deadpool denen biri ansızın gelebilir.
Yo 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 yo. Ansızın yere.
Oh. I'm touching myself tonight.
Yeni şarkıların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın.